Türkiye ekonomisi dünyada gelişmiş ülkeler arasında 10. sıraya geldiğinde 1 dolar 1 TL olabilir.
Yaz boyunca suda yattı, tane yaptı, büyüdü, hasat zamanı geldi çattı. Sofraların vazgeçilmezi pirinçten bahsediyoruz. Peki onca uğraş ve emekle yetiştirilen çeltik çiftçinin yüzünü güldürdü mü? Yoksa umutlar başka bahara mı kaldı? Sorunun yanıtını harman yerinde aradık.
Çiftçinin işi zor. Ekiyor, suyun içinde büyütüp tane yapmasını bekliyorlar. Yaz boyunca gözlerinden bile sakınıyorlar. Ve hasat vakti.
Çok uğraştık kızım, çok uğraştık. Patozlar biçti makineler. Biz şimdi bunu kurutuyoruz. Buraya fabrikaya satıyız.
Ne kadar sürüyor kuruması?
Bu şimdi tam bir hafta oldu.
Meşakkatli bir iş çeltik üretimi. Ürün bu yıl fena sayılmaz.
Kaç dönüm yer ektiniz?
25-30 dönüm ektim.
Ne kadar mahsul çıkacak peki 25-30 dönümden?
Çok çıksa 15-20 ton çıkar.
Peki mahsul para ediyor mu?
Geçen sene de bu dönemde alım fiyatları 1.10 gibi başlamıştı. Bizde gene öyle başlamıştı. Gene 1.10 fiyat ilan ettik.
Fabrikalar çeltiğin kilosunu 110 kuruştan alıyor. Fiyat ürünün kalitesine göre biraz artıyor ya da düşüyor.
4 milyar bana tarım krediden borç geldi. Şu an için mesela. Birer milyar verse 8 milyar hesabını yap. Bana ya 500 kalır. Bununla kışın kömür alacağım. Bir de çoluk çocuk bakacağım.
Geçen yıldan ben değil tüm üreticinin %80'i borçlu girdi.
Şu anda Tarım Kredi Kooperatifine 17-18 milyar borç oldu.
Kooperatifleşmişsin, başka bir şey ekemeyim. Eksen mesela kavun karpuz, tamam kazancım az olur ama borcum olmaz.
Çeltik üreticisinin fazla seçeneği yok. Onların tek isteği en azından bir seneden diğerine borçsuz geçebilmek.
Tamam biz gene fazlasını beklemiyoruz. Yani 1.250, 1.300 olsa hiç başımızın üstünde yeri var yani. Ne hükümete suç bulacağız.
Besicilere bağırdı. Bıçaklı hayvanını çıkarın bak çeltik gibi pirinç gibi yaparım dedi. Yani devletin de gücü herhalde bize yetiyor.
Tüketici için şimdilik durum iyi. Pirince zam görünmüyor.
Geçen de reklamını yapıyor. Bu hangi markette diyor ki 4999 lira. Bizden 850 bin lira.
Kim kazanıyor parayı?
İşte bunu kızım, işte bunu sormak lazım büyüklerimize.